Evet, bir işlem sorusuyla beraberiz. İşlem sorusunda öncelikle parantez içi işlemler yapılır. Bu parantez içindeki işlemler halledildikten sonra üslü işlem yapılır. Biz öncelikle buradaki işlemi yapmak durumundayız. İşlemimizi yapalım. Öncelikle parantez içi işlemde bu kısımdaki işlemlerimizi yapalım. Eksi ile eksinin çarpımı burada artıdır. Burası dört artı üç oldu. Çarpımız var buradaki. Şu işlemi yaparken de eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Burası üç artı dörttür. Bunun karesi çarpı yirmi beş üzeri eksi birdir. Burada işlemimiz şu şekilde alır. dört artı üç çarpı önce yine parantez içi işlem olduğu için yedi olur. Bunun karesi çarpı yirmi beş üzeri eksi birdir. üç kere yedi yirmi birdir. dört ile yirmi biri toplarsanız şurası yirmi beşin karesi çarpı yirmi beş üzeri eksi bir yapar. Bunların tabanları aynı. Yani a üzeri n çarpı a üzeri m gibi bir ifade varsa tabanlar aynı olduğu için buradaki gibi üstler toplanır. A üzeri n artı m olur. Buradan da biz ne yaparız? O zaman yirmi beş üzeri iki artı eksi bir olur. ikiden bir çıkarsak yirmi beşin birinci kuvvettir. Birinci kuvveti A'nın birinci kuvveti A olduğu için bu da yirmi beştir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir.